Cehennem alevlerinde cayır cayır yanan, feryadı cehennemi inleten, pişmanlığı ile vah vah edip üzgünlüğü, perişan durumu içler acısı olan, hem de cehennemde azabı en hafif olan kişiye yüceler yücesi Allahu Teala Hazretleri şöyle seslenecektir. Ne feryat edersin ey nasipsiz dercesine? Eğer dünya her şeyiyle senin olsaydı ve sen de dünyanın tek sultanı olsaydın, şu azaptan kurtulmaya bedel, fidye olarak dünyayı verir miydin diye sorar. Nasipsiz adam evet diyecek. Hak Teala Hazretleri bunun üzerine biliyorsun ki sen daha Hazreti Adem'in sülbündeyken sana dedim, dünyada bana kimseyi denk tutma ve sadece bana kulluk et diye tembihte bulundum. Sen de söz sana en güzel şekilde kulluk edeceğim, kimseyi sana denk tutmayacağım diye vaatte bulundum. Halbuki ben senden dünyayı feda etmene karşılık bundan daha hafifini istemiş, bana hiçbir şey ortak kılma da ben de seni ateşe sokmayayım, cennete koyayım demiştim. Sen buna yanaşmadın, şirke girdin buyuracak. Rabbim sizi narından koruyarak cennetine nail kılsın.